Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Web iki sıfır araçları olan Aurasma'dan bahsedeceğim. Aurasma bir arttırılmış gerçeklik uygulamasıdır. Arttırılmış gerçeklik, dünya üzerinde var olan bir nesnenin üzerine bilgisayar ile eklenmiş ses ve görüntü gibi verilerin eklenmesiyle içeriğin zenginleştirilmesi olarak tanımlanabilir. Aurasma ile istediğimiz bir nesneyi kaynak olarak tanımlıyoruz ve bu nesne ile var olan bir videoyu ilişkilendiriyoruz. Daha sonra da bu kaynak resmi tablet veya telefon ile okuttuğumuzda oynayacak olan videoyu belirliyoruz. Küçük ayarlamaları da tamamladıktan sonra içeriği paylaşarak öğrencilere sunuyoruz. Tablet veya telefonlarına indirdikleri Aurasma uygulamasından hesap açıp sizi takip eden öğrenciler oluşturduğunuz içeriği okutarak, okutarak deneyimleyebilirler. Şimdi Aurasma, Aurasma'nın sayfasını açalım. Google'a giriyoruz. Arama çubuğumuza Aurasma Studio yazıyoruz. Sign Up bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza üyelik oluşturma sayfası çıkıyor. Buraya kullanıcı adınızı, mailinizi ve şifrenizi girerek sözleşmeyi kabul ederek üyelik oluşturabilirsiniz. Ben var olan üyeliğimle giriş yapıyorum. Kullanıcı adım ve şifremi yazdıktan sonra login butonuna tıklıyorum. İlk olarak karşımıza popüler olan ve çok tıklanmış olan aurasmalar çıkıyor, auralar çıkıyor. Aura oluşturan hesapları takip ederek onların auralarını deneyimleyebilirsiniz. Şimdi kendimiz bir aura oluşturalım. Bunu oluşturmayı birlikte deneyelim. Kendi auramızı oluşturmak için sayfamızın sağ üst köşesinde bulunan Create New Aura butonuna tıklayarak yeni bir aura sayfası açabiliriz. Ya da My Auras bölümüne tıklayarak kendimize ait auraların açıldığı sayfada Create New Aura'ya tıklayabiliriz. Burada ister kendimiz yükleyelim, isterse var olan resimlerden seçelim, seçelim. Biz kendimiz yükleyelim resmimizi. Buna isim veriyoruz. Resmimizi seçiyoruz. Daha sonra Save butonuna tıklıyoruz.
Aura oluşturma işlemi üç adımda gerçekleşiyor. Birinci adımda trigger yani tetikleyici resmimizi ekliyoruz. İkinci adımda videomuzu ekliyoruz ve üçüncü adımda küçük ayarlamaları yaparak auramızı yayınlayabiliyoruz. Bu bölümden resmimizi maskelememiz gerekmekte. Bunun için de mask bölümünü seçerek resmimizde bir alan seçiyoruz. Bu alanı seçtiğimiz, seçtikten sonra Next butonuna tıklıyoruz sayfamızın sağ köşesinde bulunan. Daha sonra buraya da videomuzu ekleyerek ikinci adım oluyor. Videomuzu ekleyelim. Sistemde yüklü olan bir video ya da yeni bir video ekleyebiliriz kendimiz. Videomuzu da yükleyelim. Aç diyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan sayfadan Save butonuna tıklıyoruz ve videomuzun yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu da yükledikten sonra istediğimiz bölüme konumlandırabiliyoruz videomuzu. Daha sonra auramızı tamamladıktan sonra istediğimiz ayarları, değişiklikleri yaptıktan sonra Next butonuna tıklıyoruz ve auramıza isim vererek kaydediyoruz. Save butonuna tıklayarak kaydediyoruz. Auramızı kaydettikten sonra Unshare butonuna tıklayarak auramızı paylaşıyoruz. Bizi takip eden herkes auramızı deneyimleyebilir. Videomuzun devamını izlemek için, Aurasma ile ilgili detaylı bilgiler almak için ve derslerimize katılmak için sitemize üye olup devamını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Faydası olduysa ne mutlu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.